Bazı çocuklar isteklerini ağlayarak, kendini hatta yerden yere atarak anne babaya yaptırmaya çalışır. Bu genelde 2, 3, 4, 5 yaşlarına tekabül eden bir süreçtir. Bunun 3 tane sebebi var. Eğer siz bu 3 sebep arasındaki farkı bilmezseniz tedbir alırken yanlış yapabilirsiniz. Birinci sebebi duygusal açlıktır. İkinci sebebi anne babayı yönetme isteğidir. Biz ona iktidar mücadelesi diyoruz. Sınırlarını tamamen genişletmek, anne babayı istediği şekilde yönetmeye çalışmaktır. Üçüncüsü ise yanlış alışkanlıktır. Şimdi bunları tek tek açıklamam lazım ki biz çözüm ararken bir yanlışın içine girmeyelim. Ben Instagram'da kısa bir video atmıştım. O videonun yetersizliğinden kaynaklı olarak bu geniş açıklamayı yapma ihtiyacı hissediyorum. Eğer bir çocuğun ağlama sebebinde ağlama nedeni duygusal açlıksa bu çocuğa karşı yapacağımız şey sevgiyle, şefkatle davranmak, yumuşak davranmak ve onu anlamaya çalışmaktır. Çünkü bu çocuğun amacı aslında o dediğini size yaptırmak değil. O vesileyle sizin sevginizi ve ilginizi kazanmaya çalışmaktır. Yani bu uç davranışları yaparak dikkatinizi çekmek ve sizin kendisine yönelmesini sağlamaya çalışmaktır. Eğer siz burada soğuk davranırsanız, ilgisiz davranırsanız, onu cezalandırmaya çalışırsanız, görmezden gelmeye başlarsanız çocuğun o duygusal ihtiyacını daha da derinleştirmiş olursunuz. Çocuğu çok daha fazla yaralarsınız ve bu bir çözüm olmayacak. İkincisi çocuğun yönetme isteğidir. İşte bu ikisi arasındaki farkı çözmek çok kolay değil. Genelde duygusal açlık yaşayan çocuklar ağladıkları zaman böyle çok içten ağlarlar. Böyle içinizi sızlatarak ağlarlar. Ama yönetme isteği olan çocuklarda ise gözyaşı çok fazla olmaz ve yapay bir ağlama vardır. Bunu fark etmek gerekiyor. Aradaki farkı çok iyi keşfetmeniz lazım. Nasıl anlayabilirsiniz başka türlü? Çocuğun isteğinin anlamsızlığından yola çıkabilirsiniz. Yani çocuğun istediği şey aslında zaruri bir şey değil, gerekli bir şey değil, o an olmayabilir, saati ve zamanı müsait değil ama çocuk diretiyor. Siz hayır dediğiniz halde, izah ve açıklamalar yaptığınız halde çocuk halen buna devam etmeye başlıyorsa işte bu bir iktidar mücadelesi demektir. Bu sizi yönetme isteği, sizi baş eğdirme isteğidir. Sizi kendi dediklerini yaptırmaya eğimli hale getirme arzusudur. İşte burada sizin dik durmanız lazım. Burada kararlı durmanız lazım. Burada çocuğun bu davranışına bir izah yapıp çocuğun bu isteğini yerine getiremeyeceğinize dair bir açıklama yapmanız lazım.
Açıklamadan sonra da kararlı durmanız gerekiyor. Yani çocuk ağlıyorsa siz gidip ona yalvarıp yakarma moduna girmemeniz gerekiyor. Burada biraz daha duyarsız durmanız lazım. Biraz daha ilgisiz durmanız lazım. Onunla çok fazla ilgilenmemeniz gerekiyor. Çünkü zaten onun amacı sizin içinizi yakmak, sizi üzmek, sizi etkilemek ve sizi getirip kendisine yalvartmaktır. İşte böyle olduğu takdirde çocuk hedefine ulaşmış olur ve iktidarını genişletmeye çalışır. Burada duyarsız kalacaksınız. Çocuk yarım saat ağladı diyelim. Yarım saat sonra ağlaması kesildikten sonra siz hiçbir şey yokmuş gibi hayata devam edeceksiniz. Bu ne anlama geliyor? Bu şu demek, senin kullanmakta olduğun bu yöntem çok da bir işe yaramıyor. Senin kullanmakta olduğun bu yönteme biz boyun eğmeyeceğiz anlamına geliyor. Ama tekrar ve tekrar altını çiziyorum. Duygusal açlık, iktidar mücadelesi arasındaki farkı çok iyi bilmeniz lazım. Bilmezseniz sıkıntılara sebebiyet verebilir. Üçüncüsü ise çocuğun alışkanlık haline getirmesidir ki işte bunun sebebi maalesef yine anne babalardır. Çünkü çocuk haklı bir isteğini doğru bir zamanda istediği halde anne baba olumlu cevap vermiyor. Anne baba bunu kulak ardı edebiliyor. Bu defa çocuk o haklı isteğini elde edebilmek için farklı yolları deniyor. İşte bu yollardan bir tanesi de çocuğun ağlamasıdır, kendini yere atmasıdır. Çocuk ağladıkça, kendini yere atmaya başladıkça, anne baba tamam tamam oğlum dedikçe, ha aldım bak kuzum dedikçe, tamam getirdim dedikçe, alacağım alacağım dedikçe çocuk şunu fark ediyor. Bu tuttu. Evet, ben böyle yaptıkça anne baba bunu kabul ediyor. O zaman ben bundan sonra kendi isteklerimi ağlayarak ve kendimi yere atarak alabilirim. Bu mesajı almış oluyor. Bilinçaltına bu mesajı oturtmuş oluyor. Artık dışarıda, markette, sokakta, pazarda maalesef isteğini yerine getirmediğiniz takdirde çocuk bu yöntemi uygulamaya başlar ve bu yöntem ikinci yöntemi ortaya çıkarır. Yani bu yanlış alışkanlık beraberinde iktidar mücadelesi kapısını, anne babayı yönetme kapısını da beraberinde getirmeye başlar. Bu üçüncü yönteme karşı da yine kullanacağınız duruş, ikinci yönteme karşı kullandığınız duruşla aynı olmalı. Yani soğukkanlı olacaksınız, ilgisiz duracaksınız ve çocuğa senin bu davranışların, bu yöntemin, bu metodun ağlaman bizi etkilemiyor, biz etkilenmiyoruz demeniz lazım. Bu biraz zaman ister. Bu zamana sabrederseniz belki birkaç hafta sürecek bu. Eğer siz sabreder, kararlı durursanız çocuk sizin bu kararlılığınızın karşısında pes edecektir ve bu yöntemi unutacaktır. Son olarak yine tekrar ve tekrar altını çizmek istiyorum. Bu konuyla ilgili biraz daha kitap okumanızı, biraz daha videolar izlemenizi Ve çocuğunuzun acaba yaptığı şey duygusal açlık mı yoksa bizi yönetme isteği mi arasındaki farkı keşfetmeniz gerekiyor. Eğer bunu keşfederseniz sorunu çok daha kolay çözebilirsiniz.